Evet, test 2 kazanım 1 yaşadığı yerin ve çevresinde ekonomik faaliyetlerini analiz eder. İnsanların yaşadıkları yerden ayrılarak başka yerlere kısa süreli geziler yapmasına ve bu gezilerin oluşturduğu faaliyetlerin bütününe biz turizm diyoruz. Eğlenmek, dinlenmek, doğal güzellikler ve tarihi mekanları görmek amacıyla yurt içinde ve yurt dışına gezintiye çıkan insanlara turist denir. Bu kişilerin gittikleri yerde kaldıkları otel ve tatil köyü gibi yerlere turistik tesis adı verilir. Dolayısıyla A seçeneği boşluklara sırasıyla getirileceğinden sorumuzun doğru cevabıdır. İkinci soru, bölgede iklimin iş imkanlarının ve yer şekillerinin uygun olması ekonomik faaliyetleri çeşitlendirmiştir. Keten, ayçiçeği, zeytin, mısır, buğday, pirinç yetiştirilen başlıca tarım ürünleri bölgenin önemli şehirlerinden İstanbul ve tüm Türkiye'nin ithalat, ihracat, bankacılık ve sigortacılık merkezi haline gelmiş. Buradaki verilen bilgilerin tamamı arkadaşlar Marmara bölgesi ile ilgili, özellikle İstanbul'dan yola çıkarak sorunun cevabını bulabilirsiniz. B seçeneğine ulaşabiliriz. Üçüncü sorumuz, bilgiler verilmiş arkadaşlar ve buna göre madencilikle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş sorumuzda. Şimdi burada çıkartılan lignit kömürü ve doğalgaz termik santralde elektrik enerjisi elde etmek amacıyla kullanıldığı vurgulandığı için enerji üretiminde kullanıldığı doğrudur. Diğer taraftan kromun paslanmaz çelik tencere üretiminde ve otomobil parçalarının yapımında vurgulanması sanayi alanında madenciliğin ham madde kaynağı oluşturduğunu gösterir. Tabi burada yer şekillerine bağlı olarak şekillendiğine yönelik bir vurgu söz konusu değildir. Bu nedenle birinci öncül yanlış, 2 ve 3 doğru olduğundan C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, dördüncü sorumuz, insanların orman ürünlerine ve hizmetlerine olan ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yaptıkları faaliyetin tümüne ormancılık denir. Ülkemiz orman yetiştirmek için genel olarak uygun şartlara sahiptir. Bir yerdeki orman varlığını belirleyici temel etken yağıştır. Yağışın yetersiz olduğu yerlerde orman alanları da sınırlıdır. Buna göre aşağıdaki bölgelerden hangisinde ormancılık faaliyetlerinin diğerlerine göre daha çok geliştiği söylenebilir? Ne kadar çok yağış, o kadar çok orman. Ülkemizde en fazla yağış alan bölge Karadeniz bölgesi. Ormanların en yoğun olduğu bölge Karadeniz bölgesi. Doğal bitki örtüsünün orman olduğu bölge yine Karadeniz bölgesi olduğu için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Beşinci soru, tabloda verilen ekonomik faaliyetlerin ilgili olduğu kavram aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru bir şekilde eşleştirilmiştir? Şimdi arkadaşlar Malatya'da kayısı tarımının yapılması üretimdir. 1B arkadaşlar. Pardon, 1C bir üretim. Kayısının Malatya'da farklı illerdeki marketlere gönderilmesi dağıtımdır. 2A. Aşure yapımında kayısının kullanılması tüketimdir. 3D olacak arkadaşlar. Dolayısıyla özür dilerim, B olacak. Dolayısıyla C, A, B, D seçeneği, yani 1C, 2A, 3B, D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyebiliriz.
Evet, 6. soru ülkemizde Muğla, Ordu, Erzurum, Rize, Erzincan, Kars ve Hakkari gibi şehirlerde yeryüzü şekillerinin engebeli olduğu için bitki örtüsü çeşitliliği de fazladır. Bu durum aşağıdaki ekonomik faaliyetlerin hangisinin gelişmesine ortam sağlamış? Bitki örtüsü çeşitliliği varsa orada arıcılık yapılır arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Çünkü arıcılık bitki örtüsü çeşitliliğine göre şekillenir. 7. sorumuz ülkemiz yer şekilleri, bitki örtüsü, su kaynakları, doğa ve tarih özellikleri, iklim özellikleri bölgede göre farklılık gösteriyor. Ülkemizin bu özellikleri durumlarından hangilerine yol açtığı söylenebilir? Farklı özellikler ekonomik faaliyetlerin çeşitlenmesine yol açar. Bir bölgede bir şey yetiştirilir, diğerinde yetiştirilemiyor da bölgeler arasındaki ticareti geliştirir. Madencilik faaliyetlerinin önem kaybetmesi söz konusu değildir arkadaşlar. Dolayısıyla B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. 8. sorumuz merhaba ben Gamze. Yaşadığı bölgede yağışlar yetersiz olduğu için su sorunu sıkça yaşanmakta. Yazları sıcak ve kurak, kışlar ise soğuk ve kar yağışı geçiyor. Çevremde birçok ova ve plato bulunmakta. Buna göre Gamze'nin yaşadığı bölgede aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisini yetiştirilemez? Karasal iklimde yaşıyor arkadaşlar. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ise soğuk ve kar yağışı da bu karasal iklimdir. Karasal iklimde buğday, arpa, şeker pancarı yetişir ama muzun Akdeniz iklimde yetiştiğini söyleyebiliriz. Bunun için sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.